Bototo Süper Lig 24. haftasında Beşiktaş MK Ankaragücü'nü konuk edecek. Vodafone Park'ta oynanacak karşılaşma saat 19'da başlayacak. Müsabakayı hakem Volkan Bayaslan yönetecek. Süper Lig'de oynadığı son 3 maçını kazanamayan Beşiktaş, MK Ankaragücü'nü mağlup edip galibiyet özlemine son vermeyi hedefliyor. Beşiktaş haftaya 40 puanla 3. sırada giriyor. Ankaragücü ise haftaya 22 puanla 15. sırada giriyor. Ankaragücü Beşiktaş'ı deplasmanda 21 yıldır mağlup edemiyor. İki takım arasında ligin ilk yarısında Ankara'da oynanan mücadele 3-2 Beşiktaş kazanmıştı. Beşiktaş'ta Raşit Ghezzal sakatlığı nedeniyle forma giyemeyecek. Sarı lacivertlerde ise Enoch Kwateng ve Aribi sakatlıkları bulunuyor. Muhtemel 11'ler. Beşiktaş, kalede Mert, defansta Rozier, Tayyip, Saiss, Umut, ön libero Hacı ve Fernandes, orta sahada Redmond, Maxim, Cenk, ileride ise Abubakar. MK Ankaragücü'nün 11'ine geldiğimizde kalede Gökhan, defansta Fıratcan, Radakovic, Mujakic, Marlon, ön libero Diak ve Taylan, orta sahada Emre, Pedrinho, Beydze, ileride ise Sow.